Robot ülkesinin enerjisi tükeniyor. Ülkeyi kurtarmak için robotları kodlayalım. Robotik kodlama zeka oyunu iki kişiliktir. Her oyuncu kendi kahraman robotunu seçer. Belirlediği hedefe doğru kodunu kodlama satırına yazar ve robot piyonunu ilerletir. Ne kadar puan ve değerli maden kazandığını not eder. Sıra diğer oyuncuya geçer. Oyun sırasında bir kağıt ve kalemi yanınızda bulundurup kodlamanıza göre topladığınız puan ve kıymetli madenleri not almayı unutmayın. Hikayeni yazmak için önce bir kapı harfi seç. Örneğin E kapısı gibi. Robotunla başlangıç noktasından çık. Yolda ilerle, puanları topla. Elmas, yakut ve safir gibi değerli taşları topla. Komut bloklarını kullanarak robotuna bir yol çiz. Hedefe ulaşmak için kodunu yaz, oku ve uygula. Oyunu kazanmak için kodlama hikayenle en yüksek puanı ve bir enerji taşını kazanman gerekir. Enerji taşı için kodlama sırası sana geldiğinde en az beş kıymetli maden toplamalısın. Yolda virüsler olabilir. Virüs kapmamak için antivirüs blogu kullanabilirsin. Eğer virüse iki kere yakalanırsan ve antivirüs kartın kalmadıysa virüs tüm puanları yutar ve puanlar sıfırlanır. Sağa dön ve sola dön blokları sadece robotun yönünü değiştirir, onu ilerletmez. Eğer üzerinde sayı yazıyorsa o yönde yazan sayı kadar ilerleme sağlar. İleri gitmek için numaralı bloklar kullanılır. Örneğin on kare gitmek istiyorsan dört ve altı bloklarını birlikte kullanabilirsin. Birinci oyuncu kodlama yapar ve robotunu hareket ettirir, sonra sıra ikinci oyuncuya geçer. Eğer kod blokların kaldıysa ikinci bir hamle yapabilirsin. En çok puanı toplayan enerji kaynağını kazanır. Oyunu kazanmak için kodlama hikayenle en yüksek puanı ve bir enerji taşını kazanman gerekir. Enerji taşı için kodlama sırası sana geldiğinde en az beş kıymetli maden toplamalısın. Eğer oyun zemininde ilerlerken bir robota denk geldiysen dikkat! Senin tüm enerjini bitirebilir. Robotlara denk geldiğinde robot kırıcı taşını kullan ve kurtul. İyi eğlenceler.